Orkidenizin çiçek açması için yapmanız gereken şeyleri anlatıyorum. Herkese merhabalar, ben Gizem, Ev Yeşili'ne hoş geldiniz. Bu bölümde çok merak ettiğiniz orkideye çiçek açtırmanın püf noktalarını anlatacağım. Orkide deyip geçiyoruz ama bunlar çok çok fazla tür barındıran bir grup bitki. Çok çeşitli orkideler söz konusu. Genel olarak evlerinizde en çok baktığınız orkide güve orkidesi de olarak bilinen, bugün benimle birlikte olan bu arkadaş olan phalaenopsis orkideler. Biz bugün phalaenopsis orkideler üzerinden konuşacağız. Orkideler şahane çiçekleriyle evimizi süslerler. Bir bitkinin çiçeklenebilmesi için çok iyi ışık alması gerekir. Orkidelerde çiçeklenme konusunda ışık çok çok önemlidir. İstanbul'da kuzey cephedeki evimde hiçbir orkidemi neredeyse çiçeklendirmeyi başaramamıştım. Bir tanesi hariç. Onu da camın iyice dibinde bakmaya başladıktan sonra çiçeklenme söz konusu oldu. Yani orkideleriniz iyi ışık almıyorsa, yakıcı ışıktan bahsetmiyorum. Birkaç saat sabah ışığı alabilir yaz aylarında. Yakıcı öğle ışığı, akşamüstü ışığı almasın. O zaman tüllerinizi çekin. Kış aylarında problem yok. Genel olarak çok iyi ışık almıyorsa, yani bizim güneş paneli dediğimiz yapraklarımız iyi ışıklanmıyorsa orkidelerinizi çiçek açtırmanız gerçekten çok zor. Örneğin benim evimde baktığım bir phalaenopsis benim evimde hiçbir şekilde çiçeklenmemişti. Diğer bütün adımları, birazdan anlatacağım adımları doğru yapmama rağmen iyi ışıklanmadığı için hiçbir şekilde çiçeklenme görememiştim. Kendisini sürgüne, daha iyi ışık alan evi olan bir arkadaşıma gönderdim. Aylar boyunca kalan çiçekler açtı. Üstelik benim kadar bitki besini uygulaması ve ihtimam da göstermemişti. Fakat ışık iyi olduğu için uzun süre kalan çiçekler gördük üzerinde. Yani ışık birinci önceliğimiz orkidelerin çiçek açması için. İkinci önceliğimiz bitkinin genel sağlığı. Bu arkadaşlar doğal ortamında sünger gibi kökleriyle kayaların, ağaçların üzerine tutunan epifit türler. Parazit değiller. Sadece üzerine tutunarak ağaçların, kayaların orada yağmur sularıyla ya da işte havada çözünmüş olan elementlerle hayatta kalıyorlar. Sünger gibi kökleriyle onları emiyorlar. Bu arkadaşların içerisinde bulunduğu materyal de genellikle ağaç kabuklarındandır. Şeffaf saksılar içerisindedir genellikle. Şeffaf saksı olmak zorunda değildir ama bence Phalaenopsislerde şeffaf saksı sizin işinizi çok kolaylaştırır. Saksı içerisindeki köklerin sağlıklı olması, bitkinin genel olarak sağlıklı olması bizim için çok önemli. Kökler grileşmeye başladığında açık yeşil olana kadar su içerisinde oturtabilirsiniz ya da biraz su döküp bunun içerisinde tutup daha sonra fazla suyu dökebilirsiniz. Üstten çıkan bu diğer kökleri saksı değişimi yaparken saksının içerisine biraz sokuşturabilirsiniz. Ben böyle dışarıda salınmalarını seviyorum. Çok fazla yukarıda köklenme söz konusuysa, alttaki kökler çürüdüyse bir noktada içerisini açıp saksının içerisinden bitkiyi çıkarıp kötü olan çürümüş kökleri temizlemeniz lazım.
Ve sağlıklı bir şekilde hayatına devam etmesini sağlamanız lazım. Burada bir parantez açmak istiyorum. Bitkiler genelde iki durumda çiçekleniyor arkadaşlar. Birincisi, çok sağlıklı bir şekilde hayatını devam ettirirken gerekli her şeyi sağladığınızda üremek için yapıyor. İkincisi, hayatta kalmak için çiçekleniyor ya da orkidelerde olduğu gibi K2 veriyor. Bunun sebebi eyvah ben ölüyorum, burada çok ciddi bir problem var, hayatta kalmam, neslimi devam ettirmem lazım noktasında. Yani derseniz ki ya ben bitkime hiç de bir şey yapmıyorum, o kadar da şey değil ama çiçekleniyor. Orada bir problem varsa, köklerde çok ciddi çürüme varsa hayatını devam ettirmek için de çiçeklenebilir. Çiçeklenmeyi görürsünüz fakat zaman içerisinde bitkiyi kaybedebilirsiniz. Bizim amacımız bitkiyi sağlıklı bir şekilde çiçeklenmeye teşvik etmek. Phalaenopsis orkideler çiçeklenmek için çiçek dalı görene kadar beslenmek isterler. Yani nasıl yapıyoruz? Öncelikli olarak ışığımızı ayarladık. Gayet iyi ışık alan bir noktadayız. Yaz aylarında çok yakıcı güneş ışığı varsa bir tülle filtre aydınlık uygulaması yaptık. Bitkimiz zaman zaman beslenmek isteyecektir. Düzenli bir beslenme isteyecektir. Burada orkide besini kullanabilirsiniz ya da genel amaçlı bitki besini kullanabilirsiniz. Tabii ki yine solucan gübresi uygulaması yapabilirsiniz. Fakat genel amaçlı bitki besini ya da orkide besini bence yeterli olacaktır. Sıvı bitki besinlerinden bahsediyorum. Orkideler evde çok sık baktığımız türler olduğu için onlar için özelleştirilmiş bitki besinleri bulabilirsiniz piyasada. Bitki besini uygulamasını nasıl yapıyorum? Bitkimi kökleri gri iken birazcık suyun içerisinde oturtuyorum. Sonra o suyun içerisinden çıkartıp bitki besinli suya oturtuyorum. Ya da ne yapabilirsiniz? Bir tur suladınız, 5-10 dakika beklediniz, kökler birazcık nemini aldı. Ondan sonra tekrar bitki besinli su uygulaması yaptınız. Bitki besinli suyu ya da herhangi bir şekilde suyu bu yaprakların içerisine, diplerine kesinlikle kaçırmıyorsunuz. Sadece kök bölgesi bizim için önemli besleme yaparken ve bu işlemi örneğin ayda bir yapabilirsiniz. Ben ayda birden yanayım. Yani çok fazla bitki besini çünkü bitkide sıkıntıya yol açabiliyor. Ayda bir genellikle yeterli oluyor. Fakat şöyle ilerliyorum. Burada da yine farklı yaklaşımlar söz konusu. Ben kendi yaptığımı söyleyeyim ve çiçek açtırmayı başardığım, arkadaşıma gönderdiğim bitkide ve özellikle kayınvalidemin evindeki orkideleri her sene çiçek açtırmayı başardığım için uyguladığım yöntemi söyleyeyim. Çiçek dalı gelene kadar bitki besini uygulaması yapıyorum. Çiçek dalı geldikten sonra bitki besini uygulamasını durduruyorum. Çiçek dalı varsa ve üzerinde çiçek varsa bitki besini uygulaması yapmıyorum orkidelere. Sadece yaprak varken besin uygulaması yapıyorum. Çiçeklenme gerçekleştikten sonra ve çiçekler dökülmeye başladıktan sonra da hemen bitki besini uygulaması yapmıyorum. Çiçeklenme çok ciddi enerji harcadığımız bir olay bitkilerde. O yüzden çiçeklenme geçtikten sonra genelde bir ay, 1,5 ay kadar asla bitki besini vermiyorum.
Biraz dinlenmelerini ve biraz daha sakinleşmelerini istiyorum. Biraz enerjilerini toplasınlar. Yeni yaprak oluşumu ve işte kökleri onarmak, hayatını devam ettirmek için o enerjiyi kullansın istiyorum. Hemen bitki besini uygulaması yapmıyorum. Onları birazcık dinlendiriyorum. Phalaenopsis orkideler çiçeklenmek için gece ve gündüzü biraz yaşamak isterler. Aynı şekilde yaz ve kış aylarında yaşamak isterler. Sürekli sıcaklığın stabil olduğu bir ortamdansa, gecenin biraz daha serin olduğu, gündüzün biraz daha sıcak olduğu her mevsimden bahsediyorum bunu. Yani o gece gündüz farkını biraz yaşamak isterler. Aynı şekilde ışık karanlık dengesini yaşamak isterler. Örneğin sürekli sokak ışığının vurduğu bir noktaya, çok yoğun bir ışıklanmanın olduğu bir noktaya orkidelerimi koymam. Geceleri biraz karanlıkta kalmalarını isterim. Gece gündüz dengesini, yaz kış dengesini güzel yaşadıklarında çok daha büyük ve daha gösterişli çiçekler açtığına şahit olabilirsiniz. Hali hazırda çiçeklenmiş bir orkide satın aldığınız zaman da aklınızın bir köşesinde olmasını istediğim bir şey var. Bir orkide çiçeklendikten sonra duruma göre ne kadar uzun süre çiçekli kalacağını kendisi belirler. Siz hali hazırda bütün tomurcukları açılmış bir orkide satın alıp eve getirdiğinizde onun ortamını, ışığını, nem dengesini hepsini değiştirmiş olursunuz. Bu çiçeklenmenin ne kadar süreceğini bilemezsiniz. O yüzden benim size önerim bütün çiçekleri açılmış bir orkideden ziyade üzerinde birkaç tane tomurcuk olan orkideleri tercih etmeniz. Bu sayede eve geldiğinizde doğru da bir ortam oluşturduysanız çiçeklenme süreci birkaç ay daha devam edebilir. Fakat hali hazırda bütün çiçekleri açılmış bir orkide satın alırsanız ne kadar süredir o şekilde durduğunu bilemeyeceğiniz için eve geldikten sonra bir anda çiçeklerini dökebilir. Bu çiçeklerin zamanı geçtiği için de olabilir ya da siz ona doğru şartları sağlamadığınız için de yaşanabilir. Burada kesin bir şey söylemek çok mümkün olmuyor. Eve geldikten sonra birkaç tomurcuğunu kaybetmesi de söz konusu olabilir. Yine ortam değişikliğinden kaynaklanacaktır. Maalesef yeniden çiçeklenmesini ummaktan başka yapabileceğimiz bir şey yok. Biz ilgimizi, bakımımızı veriyoruz. Yeniden çiçeklenme süreci tamamen kendisine kalmış durumda. Haddim olmayarak bir bitki elçisi olarak size son bir şey söylemek istiyorum. Bitkilerin 7/24 çiçekli kalmasını bekleyemeyiz. Her zaman çok mutlu görünmelerini ya da çok iyi görünmelerini bekleyemeyiz. Mutlaka bir takım yıkımlar, yeniden doğumlar söz konusu olacaktır. Dinlenme dönemi olacaktır. Biraz daha hızlı koştuğu bir dönem olacaktır. Lütfen bitkilere bakarken çok sabırlı davranmanız gerektiğini, bugün bitki besini verdim, yarın hemen işte dal çıkarsın, çiçek versin gibi bir durumun söz konusu olmadığını, bitkilerle birlikte sabretmeyi öğreneceğimizi, yapacağımızı yapacağız, kendimizden emin bir şekilde ilerleyeceğiz. Işığın birinci öncelik olduğunu hiçbir zaman unutmayacağız. Ondan sonra kalan bütün işi onlar zaten muhteşem doğalarıyla yapacaklar.
Evinizde orkide bakıyor musunuz? Nerede bakıyorsunuz? Çiçekleniyorlar mı? Ya da genel olarak orkide bakımı ile alakalı merak ettikleriniz var mı? Lütfen videoyu beğenmeyi, yorumlara yazmayı, Instagram'da beni bulmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.